Hepinize merhaba. Bugün 6 Eylül, bugün de farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz ettiğimiz bir yayınla karşınızdayız.
Merhabalar.
Amacımız Türkiye gündemindeki önemli başlıkları, yani yaklaşık 25 farklı kaynaktan derleyerek size bütüncül bir bakış açısı sunmak. Bugün özellikle ana muhalefet partisi CHP içindeki çalkantılı gelişmeler, yeniden alevlenen çözüm süreci ve Suriye bağlantılı tartışmalar ve diğer bazı önemli haber başlıklarına odaklanacağız.
Evet.
Çok sayıda köşe yazarının yorumunu da bu analizimize katarak olayların ardındaki farklı dinamikleri ve perspektifleri birlikte anlamaya çalışacağız. Kısacası gündemin nabzını tutarken biraz daha derine inip bağlantıları kuracağız sizin için.
Evet, gerçekten de Türkiye siyasetinde hareketli ve kritik bir dönemeçteyiz gibi görünüyor. Özellikle CHP'ye yönelik yargı kararları ve parti içi dinamikler, sonra çözüm süreci etrafındaki yeni hamleler ve tabii bölgesel gelişmelerin iç içe geçtiği karmaşık bir tablo var önümüzde. Gelin bu yoğun gündemi birlikte açalım ve farklı kaynakların bize ne söylediğine bakalım.
O zaman en sıcak başlıkla CHP'de yaşananlarla başlayalım. İstanbul İl Yönetimine mahkeme kararıyla kayyım atanması, yani bir nevi geçici yönetici atanması, kararı büyük yankı uyandırdı.
Evet.
Ve hemen ardından parti olağanüstü kurultay sürecini başlattı. Bu süreç nasıl işliyor ve neden bu kadar tartışmalı?
Şöyle, mahkeme kararının ardından 900'ü aşkın delege, ki bu önemli bir rakam, imzasıyla olağanüstü kurultay için Çankaya İlçe Seçim Kurulu'na başvuruldu. Önerilen tarih 21 Eylül. Gündemde de hem mevcut yönetimin güven oyu alıp almayacağı meselesi var, hem de genel başkan ve parti meclisi yani PM seçimleri var.
Hı hı.
Ancak işin ilginç yanı tam da bu kurultayla ilgili bir başka davanın kararının 15 Eylül'de bekleniyor olması. Yani CHP bir yandan dışarıdan gelen yargısal müdahalelerle uğraşıyor, diğer yandan kendi içindeki kurultay süreçleriyle oldukça sıkışık bir takvimle karşı karşıya.
Anladım. Parti içinden de bu duruma sert tepkiler geldiğini görüyoruz. Gül Çiftçi, kuşatmaya karşı delegelerin iradesi diyor mesela. Murat Emir ise çok daha iddialı konuşmuş. Parti benim diyerek iktidarla pazarlığa soyunanlar, sarayın borazanına dönüşenler 21 Eylül'de gelin sahici mücadeleyle sınanacaksınız demiş.
Evet.
Bu parti içinde sadece bir yönetim yarışı olmadığını, aynı zamanda iktidarla ilişkiler üzerinden ciddi suçlamaların da döndüğünü gösteriyor sanki.
Kesinlikle. Hatta bu suçlamaları daha da somutlaştıran iddialar da var. Örneğin Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, atanan kayyım heyetinden Gürsel Tekin'in İstanbul Başsavcısı ve MHP, K Partili siyasetçilerle görüştüğünü ve hem İstanbul İl Örgütü'ne hem de genel merkeze çökmeye çalıştığını öne sürdü.
Vay canına.
Yani bu tür iddialar parti içi rekabetin ötesinde dışarıdan bir müdahale olduğu algısını tabii ki güçlendiriyor.
Nitekim Murat Karayalçın'ın sözleri de önemli. Her ne olacaksa direneceğiz, bu şaka değil demesi durumun ciddiyetini ortaya koyuyor aslında.
Peki CHP yönetimi bu hamlelere nasıl karşılık veriyor? Sadece bu olağanüstü kurultay mı var gündemde? Başka bir planları var mı?
Hayır, bir de karşı hamle olarak görülebilecek bir strateji izliyorlar gibi duruyor. 9 Eylül'deki parti meclisi toplantısında 39. olağan kurultayın tarihini belirleyip ilan etmeyi planlıyorlar. Muhtemel tarih olarak da Kasım ayının ikinci yarısı konuşuluyor. Buradaki taktik şu olabilir: 15 Eylül'deki mahkeme kararından önce kendi olağan kurultayı takvimlerini açıklamak, böylece yargıdan gelebilecek olası olumsuz bir kararın siyasi etkisini azaltmak, yani biz zaten kurultayımızı yapacaktık mesajı verilmek isteniyor olabilir.
Anladım. Yani proaktif bir adım atmaya çalışıyorlar. Bu arada Yüksek Seçim Kurulu'nun yani YSK'nın da devreye girdiğini görüyoruz. Hem ilçe kongreleriyle ilgili hem de kayyım kararı ile ilgili kararlar aldı. Bu kararlar ne anlama geliyor tam olarak?
Evet, YSK ilginç kararlar aldı. İlçe seçim kurullarının CHP ilçe kongrelerini durdurma kararlarını tam kanunsuzluk, yani hukuka tamamen aykırı bularak iptal etti ve kongrelerin devamına karar verdi. Bu CHP yönetimi açısından tabii ki olumlu bir adımdı.
Tamam.
Ancak aynı YSK, İstanbul İl Başkanlığı'na kayyım atanması kararına yapılan itirazı reddetti.
İşte bu kafa karıştırıcı.
Aynen öyle. Bu durum CHP'li Gökhan Günaydın'ın ifadesiyle YSK'nın idare-i maslahat yaptığını, yani durumu idare etmeye çalıştığını ve kendi önceki kararlarıyla çeliştiğini düşündürüyor. Karar Gazetesi'nden Yıldıray Oğur da bu noktaya dikkat çekiyor. YSK'nın kuruluş amacını hatırlatıp mahkeme kararıyla YSK'nın nasıl devre dışı bırakıldığını sorguluyor. Yani hukuki bir belirsizlik söz konusu.
Evet, bu hukuki durum gerçekten çok karmaşık görünüyor. Peki bu atanan kayyım heyetinin kendisi de tartışmalı sanırım. Gürsel Tekin'in kendisine il başkanı ilan etmesi gibi bir durum var. Ama mahkeme kararında böyle bir yetki olmadığı söyleniyor.
Doğru.
Heyetin görevleri müştereken yani birlikte yürütmesi gerektiği belirtiliyor. Üstelik heyetten iki isim de çekilmiş.
Evet, Tekin'in durumu oldukça karışık. Yani kendisiyle görüşen yazarlar da var. Mesela T24'ten Candan Yıldız ve Habertürk'ten Nagehan Alçı.
Hı hı.
Tekin'in kayyım etiketini reddettiğini, barış elçisi olduğunu, diyalog aradığını söylediğini aktarıyorlar.
Hı hı.
Ancak dediğiniz gibi hukuki olarak başkanlık yetkisi yok ve iki üyenin çekilmesiyle heyetin nasıl çalışacağı da belirsizleşti.
Bu arada eski il başkanı Cemal Can Polat'ın da hem Tekin hem de genel merkez ile sulh içinde bir çözüm aradığına dair haberler var. Yani ortalık biraz karışık.
Bayağı karışık anlaşılan.
Tüm bunlar olurken CHP lideri Özgür Özel de çok net bir tavır sergiledi. Ne bekliyorduk ki? Tayyip Erdoğan eline beyaz zambaklar yaptırıp devir teslim için bizi mi bekleyecekti dedi. Yani kararı doğrudan iktidarın bir hamlesi olarak gördüklerini ve direneceklerini açıkça ifade etti.
Bu noktada köşe yazarları nasıl bakıyor duruma? Çok farklı yorumlar var herhalde, değil mi?
Gerçekten de geniş bir yelpaze var. Şöyle bir bakalım. T24'ten Gökçer Tahincioğlu mesela durumu Saadet ve MHP'nin geçmişteki yargı süreçleriyle karşılaştırıyor. Turkish Post'tan Mümtazer Türköne ise bu hamleleri iktidarın bir zayıflık göstergesi olarak yorumluyor.
İlginç bir bakış açısı.
Evet. Bir günden Yaşar Aydın, muhalefetin tarihsel olarak nasıl dizayn edilmeye çalışıldığına dikkat çekiyor ve bu olayı o çerçeveye oturtuyor. Yine bir günden Selin Nakıpoğlu ve Yeni Yaşam'dan Özgür Müftüoğlu, kararın örgütlenme özgürlüğüne ve demokrasiye açık bir müdahale olduğunu vurguluyorlar.
Yani daha çok hukuki ve demokratik haklar açısından ele alıyorlar.
Aynen. Artı gerçekten Ümit Kardaş'sa daha karamsar bir tablo çiziyor. Kasandra Çığlığı başlığıyla yazdığı yazıda ülkenin faşizme sürüklendiği uyarısını yapıyor ve bir demokrasi ittifakı çağrısında bulunuyor. Cumhuriyet'ten Murat Ağırel de bu durumu işte artan suç oranları, ekonomik eşitsizlik gibi konularla birlikte toplumsal çürümenin bir parçası olarak değerlendiriyor.
Peki, CHP'nin kendi iç dinamiklerine odaklananlar yok mu? Yani eleştiriyi biraz da içe yöneltenler.
Olmaz mı? Var tabii. Independent Türkçe'den Altan Tan mesela, ev sahibinin hiç mi suçu yok diye soruyor. Yani CHP'nin kendi iç sorunlarının ve seçmene bir alternatif sunamama algısının da bu duruma zemin hazırladığını savunuyor.
Anladım.
Serbestiyet'ten Ramazan Bulut, sorunu daha çok lider oligarşisi üzerinden okuyup Kılıçdaroğlu dönemini eleştiriyor. Milliyet'ten Tunca Bengin de parti içindeki o derin bölünmüşlüğe, en hakiki CHP'li kim kavgasına işaret ediyor. Medyascope'tan Doğan Göçmen, parti içindeki elit halk gerilimine dikkat çekiyor.
Evet.
Yine Medyascope'tan Önder Özden, partinin halkla daha özgün bir bağ kurması gerektiğini, hani taklitten kaçınması gerektiğini söylüyor Wittgenstein'a referans vererek. Mehmet Tatlı ise bu gelişmelerin bir erken seçim senaryosuna işaret edebileceğini ve bu durumda sandık güvenliğinin büyük bir risk altında olacağını belirtiyor.
Çok fazla boyut var gerçekten. Anlaşılan o ki CHP'deki bu kriz hem parti içi dinamiklerin hem de Türkiye'deki genel siyasi ve hukuki atmosferin bir yansıması olarak okunuyor. Hatta bir de ekonomik boyutu var demiştiniz, değil mi?
Kesinlikle. Finans uzmanı Iris Cibre'nin dikkat çektiği bir nokta vardı.
Kayyım kararının hemen ardından sadece 4 günde Merkez Bankası 7,1 milyar dolar döviz satmak zorunda kalmış.
Ciddi bir rakam.
Çok ciddi. Bu siyasi belirsizliğin piyasaları ne kadar hızlı ve ne kadar sert etkilediğini ve bunun somut bir maliyeti olduğunu gösteriyor. Muhalefetin diğer partileri de, yani Saadet, Gelecek, İyi Parti durumu sadece CHP'ye yönelik bir saldırı olarak değil, tüm demokrasiye yönelik bir tehdit olarak görüp dayanışma mesajları verdiler.
Evet.
Karar Gazetesi yazarları Elif Çakır ve Ali Bayramoğlu da benzer şekilde hukukun üstünlüğünün nasıl zedelendiği, keyfiliğin nasıl arttığı yönünde eleştirilerini dile getiriyorlar.
Anlaşıldı. CHP meselesi gerçekten çok katmanlı ve takip etmesi zor bir süreç. Peki gündemin diğer önemli maddesine geçelim mi?
Geçelim tabii.
Çözüm süreci ve Suriye bağlantılı tartışmalar, burada da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Bahçeli arasındaki sık görüşmeler ve sonrasındaki gelişmeler dikkat çekiyor. Neler oluyor bu cephede?
Evet, son 2 ayda 3 kritik görüşme oldu Erdoğan ve Bahçeli arasında. 10 Temmuz, 25 Ağustos ve 4 Eylül ve hemen ardından bazı dikkat çekici adımlar geldi. Mesela 11 Temmuz'da PKK'nın sembolik de olsa bir silah bırakma kararı açıklandı. 5 Eylül'de ise MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'dan, yani kimsenin beklemediği bir yerden şaşırtıcı bir öneri geldi. İmralı'ya, yani Abdullah Öcalan'ın bulunduğu yere meclisten bir heyet gönderilebilir dedi.
Bu gerçekten ilginç, MHP'den gelmesi özellikle.
Sürecin somut bir ilerleme kaydetmemesi ve özellikle seçmen tabanından gelen tepkiler nedeniyle süreci tamamen bitirme seçeneğinin de masada olduğu konuşuluyormuş. Özellikle MHP'nin infaz yasası gibi konularda bazı beklentileri varken, AKP'nin kapsamlı bir silah bırakma olmadan bu tür adımlara sıcak bakmadığı ve bunun da Cumhur İttifakı içinde bir gerilim yarattığı belirtiliyor. Kaynaklar şunu da not ediyor, Bahçeli için öncelik sınır güvenliği ve Kürt varlığını bir tehdit olarak görmesi onu Erdoğan ile bu konuda yakınlaştırıyor deniyor.
Tam bu noktada Bahçeli'nin Suriye'ye yönelik olası bir operasyon sinyali vermesi işleri daha da karıştırmış görünüyor o zaman. DEM Parti buna nasıl tepki verdi?
DEM Parti yetkilileri doğal olarak endişeli, Bahçeli'nin bu çıkışının süreçte önemli pürüzler yarattığını söylüyorlar ve Öcalan'ın geçmişte Suriye ve Rojava'yı kırmızı çizgisi olarak tanımladığını hatırlatıyorlar. Yani Suriye'ye yönelik bir askeri operasyonun Türkiye'deki çözüm sürecini tamamen bitireceği uyarısını yapıyorlar.
Peki Bahçeli'nin bu çıkışını neye bağlıyorlar?
Şöyle okuyorlar, hem Suriye'deki yeniden yapılanma sürecinde Türkiye'nin pazarlık gücünü artırma çabası, yani el yükseltmesi, hem de son dönemde ABD'li yetkililerin ve PYD eş başkanı Salih Müslim'in yaptığı açıklamalara bir yanıt olarak görüyorlar.
Salih Müslüm ne demişti ki bu kadar tepki çekti? Ne söyledi tam olarak?
Müslim kısaca şunu söyledi: eğer kurulacak yeni Suriye hükümeti ademi merkeziyetçiliği yani yerel yönetimlere daha fazla özerklik veren bir yapıyı tanımazsa, o zaman bağımsızlık talep etmek zorunda kalabiliriz dedi.
Anladım.
Bu açıklama hem Erdoğan'dan yönünü Ankara ve Şam'a dönen kazanır diyerek merkezi hükümetleri işaret etti, hem de Bahçeli'den SDCP İsrail yörüngesinde Şam'la anlaşmazsa operasyon kaçınılmaz dedi. Bu noktada Yeni Yaşam'dan Ferhat Akıncı'nın yazısı da önemli. Erdoğan'ın bu Ankara-Şam yönelimini eleştiriyor ve gerçek çözümün Rojava ve İmralı'dan geçtiğini savunuyor.
Peki uzmanlar ne diyor bu konuda? Müslüm'ün açıklamaları nasıl yorumlanıyor?
BBC Türkçe'ye konuşan uzmanlar var, Prof. Mesut Yeğen ve Vladimir Van Wilgenburg. Onlar Müslim'in sözlerini Rojava'daki değişen askeri ve siyasi güç dengelerine bağlıyorlar. Yani Şam yönetiminin zayıflaması, bir yandan da azınlıklara yönelik baskıları, mesela Süveyda'daki Dürzilere yönelik şiddet olayları, SDG'nin elini güçlendiriyor diyorlar.
Hı hı.
Ayrıca ABD ve İsrail'in de artık merkezi bir Suriye yerine ademi merkeziyetçi bir yapıyı destekler yönde tavır geliştirdiğine dair yorumlar da var. Megan Bodet gibi isimlerden. Mesut Yeğen, Türkiye'nin Suriye'de yeni bir operasyon riskini özellikle İsrail'le karşı karşıya gelme ihtimali nedeniyle kolay kolay göze alamayacağını ama sürecin yine de donabileceğini belirtiyor. Van Wilgenburg ise daha net bir uyarıda bulunuyor. Şam'la SDG arasında yaşanacak bir çatışma Türkiye'deki barış sürecini de dinamitleyebilir diyor.
İşte tam bu karmaşık bölgesel ve iç siyasi denklem içinde MHP'li Fethi Yıldız'ın o İmralı'ya heyet gönderilebilir önerisi daha da anlam kazanıyor. Ya da daha da kafa karıştırıyor diyelim.
Kesinlikle öyle. Yıldız ne dedi? Meclis Başkanı Kurtulmuş komisyondan 3-4 kişi seçebilir, Öcalan'ın beyanlarını alabilir. Bu bir zafiyet oluşturmaz dedi. Bu DEM Parti'nin Öcalan ile görüşme konusundaki ısrarı düşünülünce gerçekten çok dikkat çekici bir öneri.
Evet.
Yani bir yandan süreç tıkanmış gibi görünürken diğer yandan MHP gibi bir partiden böyle bir kapı aralanması farklı senaryoların hala masada olabileceğini gösteriyor olabilir. Bu arada Yetkin Report'tan Alpaslan Özerdem de önemli bir noktaya değiniyor. Çözüm sürecinin unutulan bir boyutu, diyor, köy korucularının durumu.
Onların topluma yeniden entegrasyonu için sosyoekonomik destek ve yerel uzlaşma mekanizmaları öneriyor.
Bu da önemli bir detay gerçekten.
Bir de Nefes'ten Aytunç Erkin'in bir iddiası var. İmralı'daki Öcalan'ın Demirtaş'ın geçmişteki o meşhur "seni başkan yaptırmayacağız" sözünü eleştirdiğini aktarıyor. Tabii bu bir iddia.
Anladım. Görünen o ki çözüm süreci konusu da en az CHP'deki kriz kadar çok boyutlu ve hassas dengeler üzerine kurulu. Peki gündemde dikkat çeken başka neler vardı? Kısa kısa değinelim de onlara da.
Tabii değinelim. Maalesef endişe verici bir rekor haberi var. 1 Eylül itibarıyla Türkiye cezaevlerindeki tutuklu ve hükümlü sayısı 419 bini aşmış. Bu Cumhuriyet tarihinin rekoru.
419 bin. İnanılmaz bir rakam.
Evet, bu her 100 bin kişiden 490'ının cezaevinde olduğu anlamına geliyor. Karşılaştırma yapmak gerekirse 2009'da bu oran sadece 163'tü. Üstelik bu sayının içinde yaklaşık 5000 çocuk da var. Bu rakamlar, yani ülkedeki adalet sistemi, suç oranları, toplumsal sorunlar hakkında çok ciddi bir tablo ortaya koyuyor maalesef.
Gerçekten çok düşündürücü rakamlar. Yurt dışından da ilginç bir haber vardı. Donald Trump, ABD Savunma Bakanlığı'nın adını Savaş Bakanlığı olarak değiştirmiş. Bu ne anlama geliyor?
Evet, bu oldukça sembolik ama bence güçlü bir adım. Trump artık sadece savunmayacağız, aynı zamanda saldıracağız, Amerika geri döndü gibi bir ifade kullanmış. Yeni bakanı Pete Hegseth da maksimum ölümcüllükle savaşacağız gibi oldukça agresif bir dil kullanmış. Yani George Orwell romanlarını anımsatan, dünya siyaseti açısından da kaygı verici olabilecek bir zihniyet değişikliğine işaret ediyor olabilir.
Evet, distopik bir hava var gerçekten. Daha yerel konulara dönersek, Ekrem İmamoğlu'nun sporla ilgili bir yazısı vardı Cumhuriyet Gazetesi'nde. Neler söylüyordu?
Evet, İmamoğlu yazısında Türk sporunun genel sorunlarına değinmiş, sporun aslında Türkiye'deki kutuplaşmaya bir çözüm olabileceğini ama tam tersine siyasete alet edildiğini ve liyakatsizliğin yaygınlaştığını savunmuş.
Hı hı.
Özellikle çocukların erken yaşta sporla eğitilmesinin önemini vurgulamış ve İstanbul'daki kendi projelerini örnek göstermiş. Yani sporun toplumsal barışa katkı potansiyeline dikkat çekmiş.
Anladım. Bugün aynı zamanda önemli ve acı bir yıl dönümüydü. 6-7 Eylül 1955 pogromunun 70. yıl dönümü. Bu konuda da yazılar vardı sanırım, değil mi?
Tam 70 yıl geçmesine rağmen hala gerçek bir yüzleşme ve hesaplaşmanın yapılmadığına dikkat çekmiş. Sorunun sadece birkaç failden ibaret olmadığını, asıl sorunun etnik ve dini temellere dayalı ulus devlet anlayışının kendisiyle yüzleşmek gerektiğini vurgulamış.
Yani toplumsal hafıza ve geçmişle hesaplaşma konularının ne kadar ertelendiğini ama ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor bize.
Kesinlikle. Gerçekten de bugün ele aldığımız kaynaklar Türkiye'nin hem güncel siyasi krizlerini hem de daha yapısal, daha derin sorunlarını gözler önüne seriyor. CHP'deki durumdan çözüm sürecine, adalet sistemindeki bu vahim rakamlardan toplumsal hafızaya kadar geniş bir yelpazede pek çok farklı analiz ve yorumla karşılaştık.
Evet.
Medyascope'tan Yener Orkunoğlu'nun Türk-Kürt İttifakı ve Demokratik Ulus Projesi önerisi gibi daha ileriye dönük fikirler de vardı. Ya da Yeni Yaşam'dan Şiar Devran Batmaz'ın Öcalan'ın modelini Varoufakis'in teknofeodalizm kavramıyla karşılaştırması gibi daha teorik yaklaşımlar, Yeni Arayış'tan Bilal Sambur'un evrensel modeller yerine bireysel özgünlüğün önemini vurgulaması, Bir Günden Feray Aytekin Aydoğan'ın eğitimdeki tartışmaların ardındaki ekonomik taleplere dikkat çekmesi.
Evet, evet.
Yani çok sayıda farklı bakış açısı vardı bugün ele aldığımız yazılarda.
Evet, bütün bu haberler ve köşe yazıları olayları tek bir pencereden değil, çok daha geniş ve bazen birbiriyle çelişen perspektiflerden görmemizi sağlıyor. Umarız bu derleme sizin için de, yani dinleyicilerimiz için de gündemi anlamlandırmada faydalı bir çerçeve sunmuştur. Belki de üzerinde durup düşünmemiz gereken temel soru şu: Tüm bu çalkantılar, yargı kararları, siyasi manevralar ve toplumsal gerilimler yaşanırken Türkiye'de farklı kesimlerin normal algısı nasıl dönüşüyor ve bu dönüşüm ülkenin uzun vadedeki demokratik rotasını nasıl etkileyecek? Bu önemli bir soru bence.
Kesinlikle. Üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bugünlük bizden bu kadar. Farklı kaynaklardan derlediğimiz bu analizlerin yoğun gündemi takip etmenize ve olayları daha derinlemesine değerlendirmenize yardımcı olduğunu umuyoruz.
Umarız bu kısa analiz size yararlı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden her zamanki gibi ricalarımız olacak. İlki, dinlediğiniz Yeni Arayış Patreon ve YouTube kanalını takip edip paylaşmanız, bu bizim için önemli. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeniarayış.com sitesini ziyaret etmeniz, orada da değerli içerikler var. Ve son olarak da bu yayınların devamı için Patreon'dan açtığımız Yeni Arayış hesabından bizleri desteklemenizdir. Şimdiden teşekkürler.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.